Canlı Canlı Cash YouTube kanalından merhaba dostlar. Bugün Gambler'la beraber sizler için beş tane maçın analiziyle beraberiz. Bu maçlardan size özellikle ilk iki tahminimiz günün güven tercihleri oluyor. Bunları ayrı bir kasayla değerlendirmenizi tavsiye ediyoruz. Bu strateji ilerleyen dostlarımız şu anda kârdalar. Sizler de e, bu stratejiyle e, daha da kârda olabilirsiniz. Dikkatli olmanızı tavsiye ediyoruz. İddiada para kazanmak istiyorsanız bir stratejinizin olması lazım dostlar. Hala taktik videolarını izlemediyseniz izlemenizi de tavsiye ederiz. Evet, hoş geldin Gambler. Nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşoyun. İyiyim, güzelim. Bugün hafta sonu tabii ki haliyle de e, bülten bayağı bir kalabalık. Yine biz beş tane maçı yorumlayacağız arkadaşlar. Hani güzel de tercihler oldu. Umarım e, herkes adına kazançlı video olur. E, videoda atlatmadan dinlerseniz arkadaşlar. E, çünkü canlıdan da yorumlarımız oluyor. Muhakkak da canlıdan takip edelim. Şimdiden bol şanslar.
Teşekkürler Gambler. Evet, evet dostlar, videomuza başlıyoruz. Analizlere başlamadan önce herkesten beğenileri rica edelim. Videomuz bittikten sonra da görüş, öneri ve yorumlarınızı bekliyoruz. Ekstra olarak da bugün Beşiktaş Kayserispor maçında da sizlere bir skor yarışması yapacağız. Bu maçın skorunu doğru bilen dostlarımız bizim Telegram özel grubumuzda bir hafta boyunca misafirimiz olacak. Herkesi bu maçla alakalı skor tahmini için yorumlara bekliyoruz. Lütfen tahmini yaparken Beşiktaş yanında tahmin ettiğiniz skor, Kayserispor yanında da tahmin ettiğiniz, beklediğiniz gol sayısını yazmanızı rica ediyorum. Ee, doğru bilen arkadaşımızı dediğimiz gibi Telegram özel grubumuzu bir hafta boyunca ağırlayacağız ve hala katılmayanlar varsa herkese açık grubumuz için de sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize eşlik edebilirsiniz. Evet, ilk maçımıza başlayalım. İlk maçımız Beşiktaş Kayserispor mücadelesi, günün güven tercihlerinden birisi aynı zamanda. Ee, Beşiktaş'ın yükselen bir formu var. Son maçlarında seri galibiyetlerle ilerledi. Ee, yeni antrenör çok iyi geldi Beşiktaş'a. Ee, Kayserispor'un da e, zorlu bir e, fikstürü var. E, bu maçta mutlak kazanması lazım. Arka taraftan e, yani küme düşmemek adına ciddi mücadele veriyor. Nasıl bir maç bekliyorsun Gambler?
Evet, yani senin de yorumladığın gibi e, şu ana kadar Beşiktaş yeni teknik direktörüyle birlikte gayet güzel form yakalamış durumda arkadaşlar. Yani nitekim e, son beş maçına da baktığımız zaman e, beşte beş yaptılar. E, hem e, ligde olsun hem de e, kupada olsun arkadaşlar. Yani farklı e, skorlarla dediğim yani iki üç golle aralığında Beşiktaş maçları rahat bir şekilde e, kazanır hale geldi. Yani Beşiktaş'ın formu bayağı bir yüksek. Tabii ki de şu an için e, ligde de dördüncü sırada bulunuyor arkadaşlar. Yani alttan takip eden takımlar var. Eyüpspor, Göztepe gibi takımlar alttan takip ediyor. E tabii ki de yerini korumak adına ya da e, üçe e, üçe çıkmak adına arkadaşlar Beşiktaş'ın önemli bir maça çıkacağını e, düşünüyorum. Tabii ki de burada kesinlikle Beşiktaş galibiyet almak zorunda arkadaşlar.
E, iç saha performansına da baktığımız zaman genel anlamda iç sahada minimum iki gol istatistiğine sahip bir takım arkadaşlar. Ortalamada bir gol yiyebiliyorlar. E, Kayserispor açısından baktığımız zaman ise Kayserispor şu an için küme düşme hattında bulunan bir takım arkadaşlar. E, küme düşme hattının en, en üstündeler. Yani on altıncı sıraları şu an. E, tabii ki de küme düşme hattından kurtulmak için de Kayseri de bu maça e, illaki arkadaşlar bir varlık sergileyecektir. Nitekim de e, son maçlarına baktığımız zaman son beş maçında iki galibiyet, iki beraberlik, sadece bir mağlubiyet aldılar. Yani son maçları gayet güzel geçiyor Kayseri'nin. Yani yenilmeyen bir takım arkadaşlar. E, o sebepten ötürü de e, Beşiktaş'ın da bu maçı kazanmak zorunda olduğu için arkadaşlar. Yani Beşiktaş kazanmak istiyorsa bu maçı en az iki gol atmak zorunda. Çünkü Kayseri'nin de minimum bir gol beklentim var benim arkadaşlar. E, bundan dolayı da biz ev sahibi bir buçuk üst tercihine gideceğiz. Ev sahibi bir buçuk üst tercihi arkadaşlar bu maçta bizim için e, günün güven veren birinci tercihidir. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar.
Evet dostlar, ilk e, bahisimiz e, güven bahisi günü aynı zamanda. Ev sahibi bir buçuk üst tercihini öne çıkartıyoruz. Şu anda bir kırk gibi bir oranı var. Hemfikirsek bol şanslar diyelim dostlar. E, buradan da ikinci e, güven karşılaşmasına geçeceğiz. E, ikinci maçımızda Go Ahead P S V mücadelesi, e, şampiyonluk mücadelesi veren bir P S V var. Son hafta e, maçlarına baktığımız zaman kupada yenilgi aldılar. E, Go Ahead'le oynamışlar aslında. Bu maçta bunun intikamı olabilir aslında. Lig karşılaşması olacak ama e, nasıl bir maç bekliyorsun Gambler?
Evet, genel anlamda da zaten sen az önce söyledin. En son arkadaşlar P S V'nin oynamış olduğu maç kupa maçıydı. Go Ahead'le yine aynı takımla oynamışlardı. iki bir gibi bir skorla da e, Go Ahead P S V'yi eledi arkadaşlar. Ya tabii o maçı da izleme fırsatımız oldu açıkçası. P S V bayağı pozisyon buldu ama e, nitekim e, değerlendiremediler. E, tabii ki de şu anda lig maçına çıkacaklar. E, yine iki takım karşı karşıya gelecek arkadaşlar. E, bu sefer P S V'de e, deplasmana gidecek. E, tabii ki de bu da şampiyonluk adına e, P S V'nin kesin e, galibiyet almak e, zorunda arkadaşlar. Nitekim de maç performans anlamında baktığımız zaman arkadaşlar yani minimum e, üç dört gol istatistiğine sahip bir takım. Ortalamada bir gol açıkçası yiyebilen takım arkadaşlar. Yani P S V'nin deplasman karnesi de bayağı güzel. E, ortalama üç gol atıyor, atabiliyor deplasmanda. E, tabii ki de burada arkadaşlar ben P S V'den gol ve goller bekliyorum. Bir kupa maçının ardından intikam maçı olabilir bu lig maçında. Yani farklı skorlarda da Go Ahead'i yenebilirler arkadaşlar. E, Go Ahead açısından baktığımız zaman ise ligde şu an için yedinci sırada bulunan bir takım arkadaşlar. E, tabii ki de Avrupa adına e, sırama, sıralamasını korumak adına maçı çıkacak. Nitekim de arkadaşlar e, Go Ahead'in iç saha performansına baktığımız zaman ise e, Go Ahead'de arkadaşlar iç sahada minimum iki gol istatistiğine sahip bir takım. Yani ko- kolay kolay da yenilmeyen bir takım arkadaşlar açıkçası. E, tabii ki de burada P S V'nin kazanmak zorunda olduğu için ben e, P S V'nin e, yönünden gollere gideceğim arkadaşlar. Deplasman bir buçuk üst seçeneği bu maçta için, bu maçta bizim için e, günün güven veren ikinci tercihidir arkadaşlar. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar.
Evet, bu karşılaşmada P S V'nin gollerine güveniyoruz. Deplasman bir buçuk üst tercihini öne çıkardık dostlar. Günün ikili tercihini olarak alabilirsiniz. Beşiktaş ve P S V karşılaşmalarını tek tek de değerlendirebilirsiniz. Canlıdan alt baremlerini de takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın dostlar. Evet, alternatif tercihlerdeki ilk tercihimiz Basel Sion mücadelesi. E, ligde zirvede yer alan bir Basel var. E, burada nasıl bir maç bekliyorsun Gambler?
Evet, şu an için arkadaşlar İsviçre Ligi'nde biliyorsunuz zaten ilk altı sıra şampiyonluk turu oynuyor arkadaşlar. Yani burada direkt e, birinci olan takım e, şampiyon olmuyor. O sebepten ötürü de arkadaşlar tabii ki de e, Basel bu maça rahat çıkacaktır. Nitekim de performans anlamında baktığımız zaman arkadaşlar Basel şu ana kadar oynamış olduğu tüm maçlarda bir iki gol istatistiğine sahip bir takım. Yani maçları bırakmıyorlar arkadaşlar. Özellikle de iç saha performansları e, bayağı bir güzel. Gol ortalamaları iki gol e, iç sahada rahat bir şekilde atan bir takım arkadaşlar. Ortalamada bir gol açıkçası yiyebiliyorlar. Ya burada maçın önemi hangi takım adına e, daha önemli diye soracak olursak Sion adına daha önemli maç tabii ki de. Şu an e, Sion ligde dokuzuncu sırada bulunan bir takım arkadaşlar. Ya ilk altı için e, tabii ki de bu maçı kesinlikle kazanmak zorunda. E, bu maça da asılacaklardır arkadaşlar. E, Sion takımının da performansına baktığımız zaman her ne kadar e, son maçları kötü geçmiş olsa da arkadaşlar ya maçlarında minimum bir gol attığını görebiliriz. Hatta son beş maçının beşinde de gol atan bir Sion var arkadaşlar. E, karşında da tabii ki de gol yiyebiliyorlar. Yani ofansif gücü yüksek ve defans hattında sıkıntı olan bir takım arkadaşlar. Basel de keza öyle. Son beş maçında gol atıp gol yemişler. Ya burada açıkçası e, direkt analiz sonucu olarak K G var tercihi önümüze çıktı arkadaşlar. K G var tercihi de bu maçta bizim için tabii ki de kombine tercihidir.
Evet, bu karşılaşmada her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyoruz. Çok güzel bir oranı var şu an bir altmış bir K G varın. Ee, sizler de hemfikirsiniz dostlar. Bol şanslar dileyelim. Ee, bir diğer karşılaşmamız Karlsruhe Köln karşılaşması. Ee, burada da gollü bir maç izler miyiz? Nasıl bir maç bekliyorsun Gambler?
Evet, açıkçası bu buradaki maçta da ben yine aynı şekilde gollü bir maç geçeceğini düşünüyorum. Bundesliga ikiden her zaman videolarda olduğu sürece dile getiriyoruz arkadaşlar. Yani puanlar birbirine çok yakın. Tabii ki de şu an için e, Köln ikinci sırada ama buradan olası ki bir mağlubiyet alması durumda arkadaşlar. Ya bir bakarsın e, beşe altıya kadar da e, düşebilir. Diğer maçların durumuna, durumlarına bağlı bu arada. E, tabii ki de Köln'ü takip ediyoruz. Köln takımı arkadaşlar maçlarında gol ve goller bulabilen bir takım açıkçası. Tabii ki de defans hattında da sıkıntılar var. E, gol de yiyebiliyorlar. E, bu maçta arkadaşlar Köln e, tabii ki de ikinci sıradan düşmemek adına minimum bu maçta bir gol bulabileceğini düşünüyorum tabii ki de.
E, Carlos takımına baktığımız zaman ise Carlos takımı şu an için ligde onuncu sırada bulunan bir takım arkadaşlar. E, tabii ki de haliyle e, şu an otuz üç puandalar. Yani buradan olası e, bir üç puan alması durumunda arkadaşlar. Yani üst sıralara göz kırpabilir. E, tabii ki de performans anlamında da son maçları bayağı kötü geçmiş olsa da arkadaşlar, E, özellikle iç saha performansı olarak minimum bir iki gol istatistiğine sahip bir takım. E, son maçlarında da gol bulduğunu görebiliriz. Gol atıp gol yemeyi seven takım. E, yine aynı tercihe gideceğim. E, yani iki takımın da gol atmasını bekliyorum. O sebepten ötürü K G var tercih arkadaşlar. Bu maçta bizim için tabii ki de kombine tercihdir. Bu arada e, maçlar içinde sürpriz skorlar vereceğim. E, tüm maçları yorumladıktan sonra sona saklayacağım arkadaşlar. E, biz oraya kadar atlatmadan dinleyenler için e, sürpriz skorlarımı sonlara doğru söyleyeceğim.
Evet, sürpriz konular videonun sonunda dostlar. Bu maçta her iki takımın da yine birbirine gol atacağını beklediğimiz bir karşılaşma. K G varı e, öneriyoruz. Size de mantıklı geliyorsa bol şanslar dostlar. Son karşılaşmamız Lozan Servette mücadelesi. Her iki takım da zirveye oynuyorlar. Gerçekten bu sene gerçekten dört takımın aynı puanda olduğunu ve arkadan Lozan'la Young Boys'un ve Saint Gallen, Zürich'in inanılmaz bir mücadelesi var. Gerçekten e, bu da sahaya yansıyor. Gollü maçlar, çekişmeli maçları izliyoruz. Bu maçta hangi tercihlere gittin Gambler?
Evet, az, az önce zaten Basel maçından e, yorum yaparken e, İsviçre Ligi'nden bahsetmiştik arkadaşlar. Şu anda da aynı şekilde e, şu an için zaten ilk altı sıra şampiyonluk turu oynayacak arkadaşlar. E, tabii ki de e, yani puanlar açısından baktığımız zaman e, puanlar birbirine çok yakın arkadaşlar. Zirve yani mücadele e, bayağı bir üst seviyede diyebiliriz. Hem e, Lozan takımı tarafından baktığımız zaman arkadaşlar ya son beş maçında da yenilmeyen bir Lozan var. Her ne kadar dört maç beraberlik, e, bir galibiyet alsa da arkadaşlar maçlarında yenilmeyen bir takım. Haliyle de arkadaşlar son beş maç performansına baktığımız zaman tüm maçları K G var seçeneği gelmiş durumda. E, yani gol atıp gol yemeyi seven takım arkadaşlar. E, Servette üzerinde baktığımız zaman ise Servette de keza e, son beş maç performansında üç galibiyet iki beraberlik aldılar. Yani Servette de son beş maçında yenilmeyen bir takım arkadaşlar. E, keza yine Servette'nin de maçlarına baktığımız zaman son beş maçında da K G var seçeneğinin rahat bir şekilde geldiğini görebiliriz. Yani yine zorlu bir karşılaşma geçecek arkadaşlar. E, ben yine iki takımın da ofansif gücüne güvendiğim için K G var tercihine gideceğim. K G var tercihi bu maçta bizim için tabii ki de kombine tercihidir arkadaşlar.
Evet, bu maçta da yine K G var tercihine gitti bir karşılaşma oldu. Bugün K G varlar fazla çıktı. Ama analizlerimize göre çıkıyor dostlar bunlar. Yani kafadan sallamıyoruz. Ee, her iki takımın da yine birbirine gol attığı bir karşılaşma bekliyoruz. bir elli dört gibi güzel bir oranımız var. Hemfikirsek size de bol şanslar dostlar. beş tane maçı yorumladık. Ee, Beşiktaş, Kayserispor, Go Ahead, P S V maçları günün güven tercihleri. <clears throat> Sizler de bu maçları ayrı kasayla almanızı yine tavsiye edeceğim. Bunu unutmayın dostlar. Sürpriz tercihleri e, nedir ve emeğine sağlık Gambler diyelim.
Evet, sürpriz tercihlere, sürpriz skorlara geçiyoruz arkadaşlar. Birinci maç olarak e, Basel maçından e, bahsedeyim. Basel Sion maçı. Ya bu maçta ben bir bir veya iki iki bir gibi bir skorla yani Basel'in kazanacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bir bir veya iki bir gibi bir skor. E, Basel'in galibiyeti önünde skor tercihleri olabilir. Ayrıca arkadaşlar Karlsruhe Köln maçı yine aynı şekilde düşünüyorum. Yani bir bir veya iki iki gibi bir skorla bu maç berabere bitirir. Yani maç sonu sıfır beklentim de var arkadaşlar. E, bu da bizim için sürpriz skor tercihidir. Ayrıca yine Lozan Servette maçı yine keza aynı şekilde düşünüyorum. bir bir e, gibi bir skorla bitebilir arkadaşlar. Maç sonu sıfır bekliyorum. Ya bu üç maç içinde sürpriz tercihlerimizi söyledik. Skor tercihleri olsun, e, maç sonu beraberlikleri olsun arkadaşlar. Bu tür seçenekleri de sistem kuponlarınızda tabii ki de değerlendirebilirsiniz. Harici e, güzel maçlar olduğunu düşünüyorum. Güzel maçları yorumladık. Yani umarım e, full çeker. Bu arada teşekkürler Keşko'yun. E, senin de e, değerli katkıların için. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Teşekkürler Gambler. Evet dostlar, e, analizlerimizi yaptık. Desteklerinizi de bekliyoruz. Videomuzu beğeniyorsanız beğeni ve yorumları yapmayı unutmayalım. Beşiktaş Kayserispor maçında e, skor tahmin yarışmamız var. Herkesi yorumlara bekliyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.